Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün içli köfte yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Malzemelerimi hepsi hazırladım. Şimdi içini yapacağım. Yarın misafirlerim var. Kıyma ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymamız biraz pişsin. Kıymamız pişti. Bir kaşık kuyruk yağı attım içine. Daha lezzet verir. Soğan ekleyelim. Soğanımız pişsin biraz. Bu da yeterlidir. Pişmiş. Bir kaşık biber salçası, bir kaşık domates salçası ekleyelim. Baharat ekleyelim. Toz biber, pul biber, karabiber, toz ekleyelim. Reyhan ekleyelim. Biraz isot ekleyelim.
Maydanoz ekleyelim. Bir bardak ceviz ekleyelim. Ve yeterlidir. Soğumaya bırakacağım. Ben şimdi bulgurumu ıslatacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Köftelik bulgurdur. 3, 4, 2 bardak da seferkitel ekleyeceğim. Seferkitel olmazsa irmik ekleyebilirsiniz. Seferkitel daha iyidir. Biraz da tuz ekleyelim. Ben ılık su ekliyorum. Kaynar su sakın eklemeyin. Açılıyor. 3 bardak da su ekledim. Ben bunun üstünü kapatacağım. Bir saat böyle dinlensin. Böyle bulgurum bir saat dinlendi. Bismillahirrahmanirrahim. 2 yumurta ekleyelim. Bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası ekleyelim. 3 kaşık unum var, ekleyelim.
Ilık suyum var. Şimdi diğer gerekirse yavaş yavaş ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben böyle 10-15 dakika böyle hamurumu yoğuracağım. Hamurumu böyle 15 dakika yoğurdum. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle hepsi hazırlayacağım. Köftemizi bitirdik. Yağını koydum ben. Yağını yeterlidir. Köfteleri atacağım içine. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bugün kızartacağım. Ben böyle hepsi kızartacağım şimdi. Köftemiz de böyle kızarıyor. Böyle çıkaracağım. Hepsi böyle kızartacağım şimdi. Köftemiz de hazır. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Misafirlerimiz de gelmek üzere. Afiyet olsun onlara. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.